Selamlardan hepinize selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar efsane bir şey yapıyoruz. Peki bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Yani P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Bu videonun e, bayağı izlenmeyeceğini, izleyin, yani izlenmeyeceğini düşünüyorum ama yine de bir çekim dedim. Hem canım istedi, ne zamandır da kanalım hiç P U B G çekmiyordum arkadaşlar. En son zaten gördüğünüz gibi bir iki sene önce P U B G nasıl yüklenir Galaxy Store'da, o zaman Play Store'da paralıydı ya da yoktu. Evet, Play Store'da yoktu öyle bir. Eskiden yani benim tablette yoktu herhalde. Yani Galaxy tabletler için yoktu. O yüzden nasıl indirilir ona gösteriyordum ve şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oynuyorum arkadaşlar. <laughs> Ve şimdi abi de arkadaş eklemek istiyorsanız arkadaşlar burada ekleyebilirsiniz. Hala bin dokuz yüz yirmi üç. Bir gümüş olamadım arkadaş, bu ne ya? Ve oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Bu videonun e, devamı gelir bence arkadaşlar. Ben videoları, böyle video, tarz videoları çok seviyorum. Of, Türk müzik. Bildiğin Türk müziği çalıyor arkadaş, bu ne ya? Neyse arkadaşlar ya, dur bekle. Daha yapmadan önce, aha başlamış mıydı? Neyse boş ver onu. İyi, başlamadan önce e, şeyler açalım. Benim şeyim vardı, envanter değil mi? Biraz kutu açalım. Şuradaydı. Aynen, bir tane altın premium sandığı açalım. Şöyle. Ve evet, kötü bir şey çıktı yine. Güzel bir şey çıkmasa da yine çıktı bir şeyler. Şimdi şu iki tane şundan açacağız arkadaşlar. Şimdi klasikler açacağız. Açalım. Açalım Osman Bey. Wow, çok güzel bir şey çıktı. Hoşuma gitti az önceki arkadaşlar. Yani güzel mi bilmiyorum ama hoşuma gitti. Ve evet, hep kıyafet çıkıyor. İnşallah süreli değildir bunlar. Süreli ise gıcık olurum ama. Dur bir saniye. Ya, aha süresizmiş. <laughs> Abi çok güzel. Ama bence ben bunu giyeceğim. Bu da hoşuma gidiyor arkadaşlar. Baksanıza, şu daha iyi. Kral kral gibi. Bu da şeymiş. Hmm. Bu da güzel de. Ben şu anlık bunları giymiyorum.
Ben şu an buna giyiyorum. Bu da varmış. Bunu da indirelim. Bu da güzel. Short tam bize göre. Tamam, bu kadar. Tamam, biz aldık biraz bir şey. Bu da güzel. Maskemi çıkardığımda bakalım kim varmış. Hop, gördünüz mü arkadaşlar? Sondaki adam. Evet, başlayabiliriz. Elimi zorluyorlar arkadaşlar. Ben, ben başka bir harita seçeceğim. Şunu seçeceğim. Lan robot ne yapıyorsun? Bu da varmış. Bu da çok güzel. Hoşuma gitti. Ama süreli tabii arkadaşlar. üç gün diyor. Herhalde sürelidir yani. Ne bileyim. Evet süreli. Evet süreli gösteriyor. Kalıcıyı ben bunu alacağım. Çok güzel. Aha girdi. Oğlum dört dakika ne var oldu ya. Boş geçti video. Şöyle oyunumuza başlayabiliriz. Başlıyoruz. Koltuğu arkamıza alalım. Evet arkadaşlar. Kol- koltukları dik konuma getirin ve iyi seyirler. Artık her videoda böyle diyebilirim. Çok güzel. Hoşuma gitti. Ben arkadaşlar artık Roblox'u bıraktım. Ee, P U B G'ye başladım. P U B G'ye hep video çekeceğimi düşünüyorum ama bilmiyorum. Roblox'u çekebilirim. Bilgisayarım şu an kaldırıldı. Ee, bir yere gitti. Bilgisayarım gelirse Roblox'a belki yeniden başlayabilirim ama Adopt Me'yi bıraktım. Adopt Me oynamayacağım. Bir sürü oyun var. Belki Robux alabilirim arkadaşlar. Robux alıp size dağıtabilirim. Ama grupta ee, biraz sorun çıktı arkadaşlar. Kıyafetimiz yok. Atamıyorum. Biraz sıkıntı oldu arkadaşlar. Düşündüğüm gibi kolay olmadı. Sen ne zaman gireceksin P U B G? Ne zaman girmeyi düşünüyorsun? Heh. Bak konuştum ki girdi. Bir dakika. Biraz oyun kendisine gelsin. Bir iki dakika bekleyelim. Heh. Bak uçaktaymışız zaten. Lan ne oluyor? Oha. Lan. Oğlum neredeyim ben? Oyunlar başladı arkadaşlar. Bu ne? What? Ningin. Atla lan, atla atla. Hayır, suya atlama, suya atlama. Lan atlasana. Ya atlama şeyi çıkmıyor arkadaşlar. Böyle şerefsizlik olmaz ya. Çok. Uç bizi bildiğin suya atacak ya. Şuna bak. Herkes burada attı zaten. Bırak. Acil bir <clears throat> silah bulmam lazım. Bulamazsam ayvayı yedik demektir. Zaten altmış dört kişi kalmış.
Hadi hızlı hızlı. Abi çok kasıyor ya. Ben bir de bunu hızlandırdım telefonu ya, hala kasıyor. J yedi Prime çok kötü aga. Zaten telefonu satıp yeni bir telefon alacağım. O çok güzel telefon. Baksana adam benden önce indi anasını ya. Hadi in. Abi oyun yüklenmedi bile. Duvarların içinden geçiyorum resmen. Bu ne oğlum ya? Aga böyle bir şey olamaz ya. Şuna bak şuna. Şş. Oyun yüklensene aga. Senin yüklenmeni bekliyorum. Alo. Aha silah. Hayır. Lan ne oluyor? Aga bak sinir oldum. Allah senin cezanı ya. Atla lan şuraya artık. Hayır senin. Çok kasıyor ya. Şunu da bırak elindekini ya. Lan bıraksana. Hı. Tamam. Silah bulduk. Şükür edelim yani. İki saattir. Al şunu da. Aa, şu Uzi ile değiştir şunu. Çok sağ ol. Şunu, bunu alak, şunu alak. Bu daha iyi. Dürbünü iyi. Ama dürbünü yok ya. Bunun var. Aa, bunun da yokmuş. Lan dürbünü almadım mı ben? Ee, ben hayal dünyasında yaşıyorum. Şöyle zıpla. Evet, şuralarda ses, silah sesi geliyor. Bir de video çekiyorum ya. Biraz kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şu an göremiyorum. Hı hı, şu an çatışma var. Ben bilmiyorum. Nasıl bir şey. Bir de rütbeli seçtim. Pardon, pardon. Yok ya, şöyle bir şey yok. Kasıyor ya. Ya ülkeler aldım, bir tane daha. Çok kasıyor arkadaşlar. Bir de grafik seçtim ama ya o ya ya sonra bir Evet. Ya aga biliyordum ben böyle şey olacağını ya. Deli olacağım ya. Allah Allah. Başlarım böyle şeyin. Niye rakibi izleyeyim oğlum ben? İzlemiyorum rakibi.
Üşüyor mu oğlum?
Hayır. Evet arkadaşlar maçtan geldim. Annem e, odama baskın yaptı arkadaşlar. <laughs> Ücretsiz al alalım arkadaş. Ya of. Ücretsiz al diyorsun. Bir de hoca gösteriyorsun lan. Al işte pas yükselt diyor senin pasını ya. Pas kaç ki? Aa bu da yüce gerizekalı. Yani abi tutuyorum kendimi de yani. Ne bileyim aga sinir oldum, kasıyor, U C istiyor, pahalı her şey. Baksana aga ya şimdi şu. Envantere bir şey mi gelmiş? Ne gelmiş lan envantere? He şey gelmiş. Birleştirip bundan bir tane yapabiliyormuşuz. Alalım. Bir tane daha açalım o zaman. Kullan. Ya güzel bir şey çıksın da beni mutlu et bir P U B G ya. Hadi P U B G yaparsın bunu. Güzel bir kıyafet gel bana. Ama şey süreli olmasın da.
Ya Allah senin yapacağın şey ya. Gele gele bana pasta kafası mı verdin ya? Kekli. İsmimi yenileyebiliyor muyum? Burada takma ismi, ismini yenilemek hakkında. Ha, yoldaş ismin diyor ama ya. Yoldaş diyor. Hmm, başka bir şey yok. Kafama bak be, çok tatlı oldu ama bu en yakışan bana şey. Bu çok güzel yakışıyor. Bunu geçecek hiçbir şey yok. Lan dur lan, ne oluyor? Ana. Oha. Evet, ne yapabiliriz? Kaç dakika oldu? on dakika oldu. Tamam, bir, bir tane daha tur atalım. Bu öyle olmadı. Rütbesiz zaten. Rütbeli olmuyor ya. Sinir olacağım ha. İki saattir girmiyor zaten. Bak şu ayarları değiştireceğim var ya, gerizekalı ayarları. Grafikleri değiştireceğim aga. Ya sen bir git. Lan gitsene. Dengeli mi süper? Arkadaşlar hangisi daha iyi ya? Söyleyin, Allah'ınızı seviyorsanız söyleyin. Ben akıcı da kullanıyorum da yani. Ne bileyim ya, dengeli kullanacağım şimdi. Haydi kas ananı. Tövbe tövbe. Hepsi akıcıda durmasını söylüyorlar. Da akıcı duruyorsun, tamam. Bu kırmızı olsun. Hasar, hasar rengi böyle olsun. Hasar hmm. Efekt kalitesi yüksek ve düşük. Düşük yaptığımda acaba kasar mı ki? Kasmaz ya, bakmayın oğlum. Belki canlı yayın da açabilirim arkadaşlar. Ee, yarın canlı yayın açmam var mı benim? Var tabii oğlum. Aşırı yüksek. Bu, bu özellik cihazda kullanılmıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Ya hayır, kazayla iptal ettim. Ha tamam. E, yarısında kalıyormuş, tamam. Allah'ım ya Rabbim, ne P U B G'ymiş aga. Uy. Ha. Tamam, başlatırım. Ama yeniden başlatmama gerek yok herhalde. Neyse bana ne ya. Ya bir dur oğlum.
Abi şu fiyata bak baba. Şu altı bin bak altı bin U C bir milyon lira. Aynen bir milyon lira. Büyük bir de bu var. İki tane var. Bir de bak altmış U C on lira olamaz ya. Siz ne abartmışsınız aga ya. Ya hatta P U B G değil Brawl Stars abartmış aga. Brawl Stars'a giriyorum. on bin taş mı bin taş mı nedir işte. Abi bir milyon, bir buçuk milyon, iki milyon civarı falan aga. Hayvan gibi fiyatı var ya. İndirim de yok ha, bir şey de yok. Hiçbir şey yok. on altı elmas yok yirmi liraymış, yok otuz liraymış, yok. Yok abi yapılmaz ya. Dolar uçmuş gidiyor. Dolar düştüğünde tabii düşmez. Ay ben ne diyorum? Ayol ben ne diyorum? <laughs> Oyuna başlayalım, ben ne diyorum ya? Bir oynayamadık konuşmaktan ya. Video boş boşa geçiyor aga. Neyse belki bir yerleri keseriz videoda. Zor bir yerlere. Arkadaşlar ev vlogu gelecek birazdan arkadaşlar. Yani birazdan derken yani bir yakında gelir ev vlogu yarın. Yarın belki gelir pazar günü arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Bugün cumartesi değil mi? Aynen. Bakayım. Bugün cumartesi. Bugün cumartesi arkadaşlar. Yarın gelir yani ev vlogu. Ama inşallah yani. Bilmiyorum yarın gelir mi? Allah'ım çok boş konuşuyorum. Çok boş konuşuyorum. Oha. Eve bak. Baskın yapmayın döverim size. Kardeşim az kalsın baskın yapacaktı. Ne, abim nerede diyor. Aha bak şimdi biraz daha hızlandı sanki. Hey merhaba. Ya gitti ya. Ay sizin kasımına tüküreyim, tövbe tövbe. Kapat şu mikrofonu da ya. Ay mikrofon diyorum, hoparlörü. Oğlum ayarlardan dur beklesene, bir aşağı ineceğim ondan sonra. Şu an sıkıntı yok gibi duruyor. Aga be ikinciyim ya. Böyle bir şey olamaz. İndirilmedi. Ne indirilmedi? Allah'ım yarabbim. Pizzacı pizzacı. Oh, pizzacı. Oh, sütçü. Pi- Atlayanlara bak be. Öf erkek. seksen, seksen, yetmiş sekiz, yetmiş altı. Oha. Herkes atlıyor arkadaşlar. Vay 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 vay. Atlayın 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 atlayın. Oha. Şu an arkadaş elli kişi atladı resmen. Bu ne ya? altmış kişi atladı pardon. Şimdi elli oldu. Ay ben ne yapıyorum, dur. Atlayacaktım, unuttum lan atlamayı. Şu okula mı atlayayım, nereye atlayayım? Eee, school atlayalım, aynen school atlayalım.
Neyse boş ver onu bana. Kalitesini düşürdük. İnşallah bir şey bozuldu. Bir şey olmaz. Na, na. Bak bak yine yüklenmiyor gerizekalı oyun. Allah'ım sen bana sabır ver. Ya yukarıdan bakınca yükleniyor, buradan bakınca yüklenmiyor. Lan zor oyun. Ay Emirhan Kuru'yu da izliyorum. Çok, telefonu benden iyi hala böyle oluyor baba. Baba böyle oluyor. Bir küfür ediyor, bir küfür ediyor. Üf. Lan neredeyim ben? Lan neredeyim ben? Allah. Allah'ım yarabbim. Ananı bacını. Allah'ım. Neredeyim ben? Aa! Oğlum ben neredeyim? Oha. Arkadaşlar şu an annem Beyza'ya kızıyor. Kardeşime kızıyor. <laughs> Ya oğlum bildiğin yani yerin altından geçiyorum. Bu ne ya? Oyun adamlar oyuna başladı silahla. Ben daha yeni giriyorum ya. Oğlum. Bırak, ben yokum, ben yokum. Ben yokum. Ya vurma ya. Ananı bacını. Aha silah. Silah silah. Aha silah. Lan ne oluyor? Lan. Hayır. Ha zor. Bizim oyunun bir de yüklenmedi ya. Senin. Oo sen çok botsun ya. O sırada ben. beş dakika önce ölüyorum. <laughs> beş dakika sonra değil, önce bu arada. Oy bu sniper mı? Ne bu lan bu? Oy çok güzel. Tamam oğlum, adamı tabancayla öldürdüm. Böyle bir mallık yok ya. Az önceki ölen bana bottu galiba. Şurada bir de pompalı var. Pistolle değiştireceğim onu. Değiştirdim. Bir enerji içeceği de içelim. Su sesi. Şöyle atla. Evet. Çok kasıyor. Bu ne? Hiçbir şey göremiyorum. Allah şuraya ne verdiyse hayvan gibi oynuyorum. Bunu hayır, bu hayır. Olmaz. Bu kötü. Şuralardan bir yerlerden silah sesi geldi sanki. Şimdi onların yanına gideceğim ve onları zorlatacağım. Ya oğlum niye düşüyorsun ya? Oğlum nerede? Hayır hayır. Nerede? Aa, bak göremiyorum, adamlar beni görüyor ya.
Kesin evin içine pusuda. Aha burada. Öleceğim bir saniye, öleceğim. Selamünaleyküm. Ya bu bu tek vuruyormuş ya. Bu tekli tekli vuruyormuş. Bu sniper herhalde. Bu da sniper gibi, çok güzel. Ama bu da aynısı varmış la adamda. Bu da aynısı. Tamam bir kalsın bende bu. Kalsın mı? Taramalı mı alayım ya? Hangisini alayım? Bu da güzelmiş ama. Dur bekle sen bana versene şunu bir. Bakayım bunun nasılmış. He tamam bu iyi o zaman. Bir gir ayarlar aga bak. Vallahi gına geldi bana. Süper akıcıyı al artık yeter. Baskın. Süper akıcı aldığında biraz ekran kararıyor arkadaşlar. Yani dikkat ettiyseniz biraz daha kasmaya gidiyor ama yine zor gibi kasma geliyor. Yine geliyor, yine geliyor. Sonra adamın aklını alıyor. Telefonu koyasın geliyor. Sonra yiyorsun faturayı. Hmm. Allah'ım ya Rabbim alakası yok ya. Bak bu kırmızı yüzlü troll mal var ya, bak bu, bu mal. Va bunun yüzünden kasıyor kesin. <laughs> Tipinden böyle oğlum, şerefsize benziyor ya. Şerefi yok ki. Ne yapacağız şimdi ya? Bir de oğlum kaçıncı seviye gelmiş ulan. En son en son seviye gelmiş galiba. Dur bakayım en son seviye mi? Lan çanta neredeydi? Ay yok lan sekiz yok, bu altıymış. sekiz de var bunun, sekiz de var. Aa! Lan lan lan. Ya Allah'ım ya Rabbim bir şeye bakıyordum ya. Hemen öldürüyorsun ya. Ama öldüremedi zort. Haha. Bayağı canımı götürdü ya hayvan. Oh my god, oh my god. Oh, bana, banana. Aç şu kapıyı. Ya da açma, açma, dur bekle. Biz neredeyiz? Hem farm'a gidelim. İnşallah oraya gidene kadar da kasa kasa. Harita yine daralmaz. İnşallah. Ve arkadaşlar burada videoyu hızlandırıyorum. Şaka lan şaka. Hızlandırabilirsem hızlandırabilirim arkadaşlar, bilmiyorum yani. İki saat böyle gideceğiz. Oh my god, oh my god. Ne yirmi bir dakika mı? Ya oğlum git ya. Abi yok ya, yuh yuh. yirmi bir dakika nedir? Telefonum bozulur. Ayvayı yersin. Telefonun kasar. Yine sinirlenirsin.
Two thousand years later.
Telefon kasmaz. Çocuklar da iPad. Sevinirler. Biz ne yaparız? Zort gibi. Kasa kasa oynarız. Çocuk yani mini minnak çocukların elinde bir iPad'ler dolaşıyor satayım. Bu ne ya? Ya biz, biz yani doğa yani sıfırla başladık. Onlar artı beşte başladı ya. Bu nasıl bir şey ya? Doğar olmaz. Biz sıfırda başladık.
Ya küçücük çocukların elinde sekiz yedi sekiz yaşında elinde küçücük kocaman iPad'ler dolaşıyor ya. Ya benim de öyle olmasını isterdim. Niye öyle? Çok kasıyor bu ne ya? Zaten yirmi kendime yeni telefon alacağım belki P U B G oynamak için. <clears throat> Ha, bu kadar yeter ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. <laughs> Şaka lan şaka, gül diye. Zaten videoyu hızlandıracağım değil mi buralarda? Zaten bir iki dakika gidecek. Bir şey olmaz. Hala bu ne? Şu biraz ateş edeyim de yerimi görsünler de bulsunlar. Sonra ne yapıyorsak yapalım. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Biz farm'a gideceğimize uzaklaşıyormuşuz anasını satayım. Ya arabaya bin git ya, ya. Arabaya bin git ya vallahi böyle şey. Ya ne yapıyorsun ya? Orada adam mı vardı bu arada? Ya ekranı kaydıramıyorum ya, çok azıyor ya. Allah Allah. Gel lan. Canıma bak ya, canıma canıma. Nasıl can ya? Lan dursana. Kesin haritalar buralarda bir yerlerde olacak da önce bir kırmızı da bekleyelim. Oğlum kesin buralarda olacak ha. Alan buralarda büyüyecek, küçülecek. Ben o yüzden bu tarafa doğru biraz gideyim. O adam mıydı lan? Ya çıktım yerden geri gidiyorum aslında, bu ne ya? Böyle işin başlayayım ben. Lan niye drift atıyorsun? Tamam, burada iyiyiz biz. Burada kalsın. Kaç dakika olmuş? yirmi... Ne? yirmi beş dakika mı? Ananı! Aa! Ne, ne yaptınız lan siz? Ben bu zaman videoyu burada bitiriyorum aga. Olmaz böyle. Evet arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı. Abone olmayan ve like atmayan evine Serdar gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.